sekiz doğumluyum ve e, şu anda iyi mi?
Evet, güzel, dinliyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. Tekstil işi yapıyorum şu anda. E, Sultanbeyli'de yaşıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Depremle ilgili de e, yirmi altı yıl geçmesine rağmen e, hala taze ve sıcaklığını koruyor. Deprem ülkesi olarak bizim ülkemiz böyle baktığımız zaman e, yirmi altı yıl geçti ve geçen yine oldu birkaç sene önce. E, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Yücel, buyurun. Sizden de görüşlerinizi alalım.
Evet, öncelikle herkese selamla e, başlamak istiyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi tüm inananların üzerine olsun. Ben Mehmet Ali Yücel, bin dokuz yüz altmış dört yılında Bekarlar Kasabası'nda e, doğmuşum ve e, altmış yedi yılında Nevşehir'e taşınarak e, ömrümüzün büyük bölümünü Nevşehir'de geçirdik. seksen dokuz yılında Nevşehir'den İstanbul'a ikamet ederek İstanbul'da oturmaya başladık ve daha sonra doksan yedi yılında e, Başakşehir'e taşınarak e, iki bin e, yıllarında e, Başakşehir'de oturmaya devam ettik. Bir ara işte Bursa'da ikamet ettim. Dört yılım Bursa'da geçti. Daha sonra tekrar e, Başakşehir'e taşınarak şu anda Başakşehir'de oturmaya devam ediyorum. E, dört çocuk babası, yedi torun dedesi e, olarak hayatımız devam ediyor. Ve şu anda da e, şoförlük mesleği olarak e, işimize devam ediyoruz.
Evet. E, depremle ilgili de görüşlerinizi alalım Mehmet Ali Bey.
Tabii depremler e, insanların e, uhdesinde olmayan, insanların e, ellerinden bir şey gelmeden oluşan, Allah'ın takdiri olan e, bir tabiat olayı olarak değerlendiriyorum. Ama bunun karşısında tabii insanlar depremle ilgili önlemlerini, tedbirlerini alarak depreme hazırlıklı olma durumundalar. Biz buna ne kadar hazırız, ne kadar bu anlamdaki e, görevlerimizi yerine getiriyoruz? Tabii bu ayrıca konuşulması gereken bir konu. Ama e, on yedi Ağustos depremi olsun, yakınlarda yaşadığımız Kahramanmaraş dep- merkezli depremler olsun. Tabii insanları büyük acılara boğan, insanların e, çok içlerinde derin yaralar açan hadiseler ol- olmasından kaynaklı. Yani bundan sonra da İstanbul merkezli bir depremin olması öngörüldüğüne göre, yani şu anda hem İstanbul hem depreme e, maruz kalacak diğer bölgelerde de bu anlamda üzerimize düşen yükümlülüğü yerine getirerek e, bu afette hazırlıklı olmamız gerektiğine inanarak sorumluluk taşımamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, yani bu depremler e, tabii yani Cenab-ı Allah e, tekrar tekrar bunların yaşatmasın ama deprem bölgesindeyiz. E, bunun da bilincinde olmamız gerekiyor. Ona göre tedbirlerin alınması gerekiyor. Deprem bölgesinde olduğumuz hiçbir zaman unutulmaması gerektiğini bir kez daha ifade etmiş olalım. Tabii e, yayınımıza başladık. Yorumlar da var. E, hayırlı akşamlar demiş, selam verenler olmuş. Ben bütün yorum yapan e, izleyicilerimize de aleyküm selam diyorum. Selam verenlere ve yayınımızı izleyenlere de teşekkür ediyoruz. E, dolayısıyla da e, bugün e, güzel bir yayın olacağını ümit ediyorum. E, ekranlarda yorumları da taşımış olduk böylelikle. Ekranlarda yorumlar da gelebiliyor. E, şimdi Mehmet Ali Yücel Bey, e, sizi e, tabii biz uzun zamandır e, hem gerek e, köylülerimize, hemşehrilerimize e, hizmet noktasında yapmış olduğunuz sizin de bir çalışmalarınız vardı. E, daha önceden e, Bekter yönetiminde de bulunduğunuzu biz biliyoruz. E, haliyle o dönem e, efendim çalışmalar e, o zamanki zamana göre, şartlara göre e, nasıldı? E, şimdiki geldiğimiz dönem itibariyle bu zamana göre e, şimdiki çalışmalar size göre nasıl veya nasıl olması gerekiyor? E, bu konuları size soru soraraktan sormak istiyorum. Bu konuda da görüşlerinizi almak istiyorum.
Evet. <clears throat> Öncelikle e, tabii dernekçilik nedir? Dernekçilikle ilgili çalışmalar e, olması gereken nelerdir? Olanlar nelerdir? Meseleye bu pencereden baktığımız zaman şu anda geliş, gelmiş olduğumuz, yaşamış olduğumuz çağ itibariyle birlikte hareket etmek, birlikte düşünmek, birlikte eylem yapmak, birlikte e, kendi üzerimize düşen görevleri birliktelik içerisinde idrak ederek bu yolda çalışma yapmak çok önem arz etmekle beraber e, bu yolda yapılan çalışmaların da e, kıymeti, değeri tabii anlatılamayacak kadar büyük olduğuna inanıyorum. Ve bu anlamda derneğimizin kurulmasında bu işe öncülük yapan, bu işin ilk etabında, e, bu işin dertlisi olarak işin içinde görev yapan, kurucular kurulu başta olmak üzere bugüne kadar gelmiş bütün yönetimlerde bulunan kardeşlerimize önceden e, çok teşekkür etmekle söze başlamak istiyorum. Hakikaten çok önemli bir görevi ifa etmiş durumdalar. Bugün geriye dönüp baktığımız zaman e, o imkansızlıklar içerisinde, o e, kıt kanaat yapılan yardımlarla işe başlanarak bugünlere gelinmiş olması ve bugüne kadar yapılmış olan çalışmalar da hakikaten çok önem arz etmekle beraber bundan sonra daha önemli çalışmalar nasıl yapılabilir? Vizyonumuzu daha nasıl geniş tutabiliriz? Daha çağın gereklerine uygun, şu andaki e, konumumuz itibariyle e, daha üst seviyede hizmetleri nasıl başarabiliriz? Bu anlamda nasıl projeler üretebiliriz diye yoğun, yoğunlaşmamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii bu işler gönüllülük esasına dayandığı için bu işte görev yapan bütün kardeşlerimiz gönüllü olarak Allah rızasına talip olarak e, ellerinden geldiği kadar yardım yardımda bulunmuşlardır, görev ifa etmişlerdir, zamanlarını harcamışlardır, ceplerinden paralar harcanmıştır ve hakikaten e, çok önemli bir görev yaptıklarının şuurunda olmamız lazım. Mutlaka e, eksikler olacaktır, eleştiriler olacaktır ama bütün e, dernek üyeleri ve köy halkı olarak bu eksiklikleri tamamlama amaçlı eleştirilerimiz de yapıcı anlamda daha iyiyi nasıl yapabiliriz anlamında oluşturabilirsek e, tabandaki insanlar olarak, üyeler olarak, köylüler olarak da güzel bir hizmete kapı aralamış oluruz. Tabii bunun aksi de mümkün. Bazı yaşamış olduğumuz dönemlerde de şahit olduğumuz üzere bazı kardeşlerimiz e, tabii yapıcı olma yerine bazen yıkıcı da eleştiriler yapabiliyorlar. Acımasız eleştiriler de yapabiliyorlar. Tabii burada e, maksat eğer derneğimizin daha iyi aşamalara gelmesi, daha güzel hizmetler üretilmesi ise ki böyle olmalıdır diye düşünüyorum. O zaman biraz e, dilimize, tonlamamıza ve e, hedefimizin ne olduğuna biraz daha dikkat ederek bu işleri yaparsak daha hayırlı işlere vesile oluruz diye düşünüyorum. Tabii bunun açılımı çok e, geniş, bu konuda çok şeyler konuşulabilir. Ben hep sözü ben e, konuşma durumunda olamayacağım için isterseniz e, ara ara bu hizmetlerin neler olması gerektiğini, neler yapılmamız gerektiğini daha sonraki aşamalarda e, dile getirerek devam edelim diye düşünüyorum ve isterseniz şimdilik e, ben sözümü burada virgül koyayım. E, yani hep konuşup da biraz da sıkıcı olmama adına ara ara bu tür sorularla meseleyi daha geniş bir platformda konuşabiliriz diye düşünüyorum.
Tabii, tabii, tabii. Tabii aynı soruyu ben e, Sayın Yurdakul'a iletmek istiyorum. E, kendisinin de bu konuda fikirlerini, düşüncelerini almak istiyoruz. Çünkü kendisinin döneminde de e, güzel çalışmalar yapıldı. E, Şube, Sultanbeyli Şubesi noktasında. E, tabii biz e, bu çalışmaları e, kimler yapıyorsa, bu efendim dernek üzerinden Bekarlarlı e, e, halkımıza, hemşehrilerimize kimler hizmet ettiyse, e, kimler emek verdiyse hepsine Allah razı olsun diyoruz. Bunlardan bir tanesi de Hüseyin Yurdakul oldu. Hatta ben e, konuyu da şöylelikle açmak istiyorum. E, Hüseyin Yurdakul'la ilgili. E, Kamber, e, bizim bir görüntümüz vardı. üç numara, eğer onu getirebiliyorsak üç numarayı getirebiliyor muyuz? Ekrana taşıyalım. Bununla beraber Hüseyin Yurdakul'a, kıymetli Sultanbeyli önceki dönem şube başkanı Sayın Yurdakul'a bununla ilgili sorumuzu da yöneltmiş olalım bu görüntüyle beraber. E, en azından kendisinin de düşüncelerini böylelikle almış olalım. Evet, ekranlarda geliyor bir bayrak. Burası e, Bekarlar Köyü. Kamber, teşekkür ediyoruz. E, dolayısıyla e, böyle bir çalışmayla, böyle bir ben e, ekrana taşıdığımız bu e, görüntüyle beraber e, sizlerin yorumlarınızı almak istiyoruz. Sayın Yurdakul.
Ee, evet buyurun. O bayrakla ilgili e, memleketimize o zamanlar bundan e, sekiz sene önce e, ülkemize her e, ilçelere, illere bayraklar dikiliyordu. Biz dedik ki yönetimdeki arkadaşlar olarak bir karar alalım. Biz dedik memleketimize bir bayrak eser de biz bırakalım. Ondan sonra buradaki arkadaşlarla konuştuk. İstişarede bulunduk ve toplantıdan çıkan neticede e, biz bayrak dikme kararı aldık.
Memleketimize
Buradan e, biz bayrağı bulduk. Bayrağı bulduktan sonra memleketimize gönderdik.
sekiz sene önce e, ülkemize her ülkelere, illere bayraklar dikiliyordu.
Memleketimize gönderdikten sonra e, orada çalışmalar oldu.
Dedik ki yönetimdeki arkadaşlar olarak bir karar alalım.
Muhtarın yardımıyla ve oradaki bazı halkımızın yardımlarıyla <clears throat> yirmi altı metre boyunda köyümüzün e, meydanına, orada zaten biliyorsunuz sekiz on metre yüksekliğinde bir tepemiz bulunuyor.
Memleketimize bir bayrak eser de biz bırakalım. Buradaki arkadaşlarla konuştuk. İstişarede bulunduk ve toplantıdan çıkan neticede biz bayrak dikme kararı aldık.
Dedik bu tepenin üzerine kuralım.
Biz bayrağı bulduk.
Ondan sonra oraya diktik o bayrağı.
Bayrağı bulduktan sonra memleketimize gönderdik.
üç metre çapında, dört metre derinliğinde e, çelik konsoldan, demirden, betondan hepsini birleştirerek bayrağımızı, bu eserimizi oraya halkımıza, köyümüze kazandırmış olduk.
Memleketimize gönderdikten sonra orada çalışmalar oldu. Muhtarın yardımıyla ve oradaki bazı halkımızın yardımlarıyla yirmi altı metre boyunda arkadaşlarla konuştuk.
Bayrağımız şu anda e, Anadolu yakasının Ankara Gölbaşı'ndan sonra Adana'ya kadar, Nevşehir'e kadar, Niğde, Aksaray, Konya illerine baktığımızda bizimki yirmi altı metre e, en uzun bayraklardan bir tanesi.
Meydanına tepemiz tepenin üzerine kuralım. Bayrağından sonra oraya diktik o bayrağı. Metre çapında, dört metre derinliğinde
yirmi altı metre yükseklik mi?
Tabii.
Yani metrekare mi?
E, yüksekliği yirmi altı metre.
Direkt yükseklik. Direkt yüksekliği herhalde.
Tabii. Tabii direğin yüksekliği yirmi altı metre. Ondan sonracıma e, bayrağın çapı da altı metreye dokuz metre.
Sesiniz Sayın Yurdakul, sesiniz çok yankı yapıyor. Ee, diğer telefonun sesini biraz kısabilirseniz ekranlarda ses geliyor haliyle. Evet.
Evet. E, bayrak e, altı metreye dokuz metre. E, yirmi altı metre şey elli dört metrekare boyunda. Yani bir üç katlı binanın üstten bıraktığımız zaman ta aşağıya kadar büyüklüğü bu kadar, yani bayrağın çapı büyüklüğü elli dört metrekare.
Evet. Şimdi Sayın Yurdakul, bir kez daha şunu hatırlatmak istiyorum. Siz konuşurken sadece siz konuşmuş oluyorsunuz. Yani e, diğer taraftaki sesi açtığınız zaman kendi konuşmanızı oradan duyuyorsunuz. Hem konuşurken hem onu duyarken konsantreniz de kayboluyordur. E, dolayısıyla oradan sessiz izlediğiniz zaman e, zaten siz benim de konuştuğumu duyuyorsunuz.
Hmm.
Telefondan duymuyorsunuz. Buradan duyuyorsunuz. E, dolayısıyla orayı tamamen sessiz alalım. Benim konuşmamı gayet net bir şekilde duyduğunuzu biliyorum. E, siz de konuşurken zaten kendi konuşmanızı biz duyuyoruz. Siz oradan görüntüyü izlersiniz. Ekrana taşıdıklarınızı ha, sessiz almanız yeterli.
Tamam. İptal edeyim ben onu.
Sessiz alın, sessiz izleyebilirsiniz. Evet.
İptal ettim şu anda ben onu.
Tabii buyurun. Şimdi en son bayraktan yirmi altı metrekare uzunluktan bahsetmiştik.
Evet. Tamam. Kapattım direkt ben onu.
Evet Sayın Yurdakul.
elli dört metrekare bayrağımızın, bayrağımızın çapı yirmi altı metre büyüklüğünde. on metrede tepenin yüksekliği olduğu için tabii,
Yükseklik yirmi, yirmi altı metrekare yükseklik değil mi? Direkt yüksekliği var.
tabii direğin yüksekliği elli altı, şey yirmi altı metrekare, iki ton iki yüz kilo ağırlığında.
Evet.
Ve şöyle Anadolu yakasına baktığımız zaman çoğu illerden ve onun çapında elhamdülillah öyle bir bayrak yok yani büyük yükseklik olarak memleketimize kazandırmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun yani. Öyle baktığımız zaman güzel bir kaç tane köyden gelirken gözüküyor yani.
Evet. Allah razı olsun. Yani güzel bir hizmet olmuş oldu. Bu konuda kimlerin emekleri varsa biz tamamına e, teşekkürlerimizi ediyoruz.
Evet.
Bir ekrana Kamber bir görüntü daha getirdi. E, sizler e, tabii öbür tarafın tamamen sesini kıstınız. Görüntü üzerinden görüyorsunuzdur. E, Kamber'in ekrana getirdiği bir görüntü daha var.
Evet.
Bu konuyla da ilgili sizin düşüncelerinizi alalım.
Hangisi?
Şimdi bir tane tır var. E, bu tırın önünde de sizin bir resminiz var. Birkaç tane bizim kendi hemşerimiz olan arkadaşlarla beraber. E, tırın önünde bir tane pankart var. E, Halep'le ilgili e, bir yardım. O dönem Halep'le ilgili sıkıntılar vardı. Böyle bir fotoğrafı getirdi arkadaşlar, rejideki arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun.
E, bununla da ilgili e, çalışmayla ilgili. Şimdi biz bunlarla ilgili iftihar ediyoruz. E, neden bunu ifade ediyorum?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çünkü orada Halep'te bahseden, e, Halep'ten bahsediyoruz ve Halep'e bir yardım gidiyor. O dönem tabii e, çok zorlu süreçler yaşanmıştı. O zamanlar Hafız Beşar e, Esad vardı. Hafız Esad'ın oğlu Beşar Esad vardı. E, dolayısıyla da o sıkıntılı bir süreçte e, bu pankartta e, Bekarlar Kasabası'nın logosunun olması bizi elbette iftihar etmemiz için yeterli bir neden olmuş oluyor.
Doğru. Doğru söylüyorsunuz. İşte e, o zaman da işte dedik ki herkes e, elini taşın altına koysun dedik. Biz de e, yine öyle bir karar almıştık. İ H H ile ortaklaşa, zaten tırda da yazıyor. Ortaklaşa bir karar aldık. E, tırı onlar tuttu. Malzemesini biz oradan buradan e, Sultanbeyli mesela bizim bir doğrusunu söylemek gerekirse bir gelirimiz yok. Biz halktan oradan buradan toplamalarla e, tırı doldurduk işte. İ H H'nın aracılığıyla e, gururlu bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Güzel bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Güzel de oldu yani. O günler güzel günlerdi. Çünkü e, herkes elini taşın altına koyarsa bu işler illaki güzelleşir diye düşünüyorum ve güzel olur da. E, oradaki Halep'teki insanlara tabii hepsini doyuramasak da e, ufak da bir olsa çam sakızı çoban armağanı derler ya, öyle bu işe el attık. Biz de yani gurur duyuyoruz biz kendimiz adına. Allah razı olsun Sultanbeyli'ndeki yardım edenden, etmeyenden, çaba gösterenlerden teşekkür ederim. Güzel günlerdi o günler.
Evet, e, gerçekten e, çalışmalarınızı yani bugün bile aynı düşünceleri ifade ediyoruz. E, bu hizmetlerde bulunanlara biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Aynı şekilde de e, iftihar ediyoruz.
Evet.
E, neden iftihar ediyoruz? Orada Bekarlar Kasabası'nın e, logosu, e, dolayısıyla Bekarlar Kasabası'nın e, efendim e, Halep'e yardım etmesi e, bizim için bir sevinç kaynağı olmuş oldu böylelikle.
Değil mi yani?
Yani Sayın Yücel, e, yani orada e, bilmiyorum e, sesimiz geliyor mu?
Evet.
Sayın Yücel tamamen e, kendi kabuğuna tabiri caizse çekildi. Tamamen dinlemedi. Yani konulara hiç girmiyor.
Şimdi tabii söz söz üstüne bindiği zaman konu anlaşıl konuşanın da ne söylediği tam anlaşılamaz e, noktada olacağını bildiğim için e, söz verildiği zaman konuşmayı tercih ederim. E, tabii böyle araya girip de hem karşı tarafın insicamını bozmama adına hem de söz sözü üstüne binip de anlaşılamama konumuna düşmeme adına e, dinlemedeyim.
Evet, bu konularla ilgili sizin de düşüncenizi almak isteriz.
Şimdi tabii e, Müslümanlar e, bir binanın tuğlaları gibidir diyor hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz. Onun için e, bir yerde Müslümanlardan e, darda olanlar olduğu zaman e, onlara diğer Müslümanların da ellerinden gelen yardımı yapması e, zaten inancımızın gereği. Onun için şu anda e, günümüzde yaşadığımız e, dönemde etrafımızda birçok ülkede Müslümanlar şu anda e, yardıma muhtaç durumda, perişan durumda olanlar çoğunlukta. Tabii biz de e, Türkiye'deki Müslümanlar olarak e, kurumlar eliyle bazen fer, ferden fert e, elimizden gelen yardımları yapmakla mükellefiz. Tabii bunları yaparken e, ne kadar üzerimize düşeni yerine getirebiliyoruz, e, ne kadarını yapabiliyoruz. E, tabii bu ayrı bir e, konuşulacak konu ama şu anda tabii yapılanları takdir etmek e, tabii ki e, üzerimize düşen bir görev. E, biz de bu konuda e, duyarlı olarak hem kendimiz hem etrafımızdaki insanları da duyarlı hale getirerek daha üst perdeden, daha e, elle tutulur, gözle görülür şekilde yardımlarımızı yapmaya devam etmemiz gerektiğine inanıyorum. Tabii burada e, mesele e, duyarlı olmak, e, o insanların o duruma düşmesinden kendimiz üzerine düşen görevleri e, daha üst seviyede nasıl yapabileceğimizi toplumsal olarak, kurumlar olarak e, bu konuda duyarlılığımızı nasıl artırabileceğimizi etrafımızdaki insanlarla gündem yaparak, bunlarla ilgili sorumluluklarımızı daha üst perdeden yerine getirmeye çalışarak e, bunu sürekli gündemde tutmamızın gerekliliğine inanıyorum. E, özet olarak bunları söyleyebilirim. Tabii bu işin açılımında detaylarına indiğimiz zaman e, yine konuşulacak çok şey olduğunu biliyorum. E, ama e, şu anda e, ferden fert e, elimizden geldiği kadar bu anlamda dernek olarak da diğer kurumlar olarak da e, hep duyarlı olmamızın gerekliliğine inanıyorum. Biz e, görev yaptığımız dönemde de yine Filistin'le ilgili mesela dernek yönetimi olarak e, bir yürüyüş eylemi gerçekleştirmiştir, gerçekleştirmiştik Altınşehir bölgesinde. Orada üyelerimizi bir araya gelerek gidip emniyeti de bu işin içine katarak güvenlik önlemlerinin alınması e, konusunda onlardan yardım isteyerek mesela şeyden dernek binamızdan e, şey e, Güvercintepe Meydanı'na kadar yürüyerek orada bir basın açıklaması yaparak oradan tekrar e, yine yürüyüş halinde derneğimize kadar gelerek pankartlar hazırlamıştık. Oradaki insanları da duyarlı hal böyle bir eylem gerçekleştirmiştik. Ve şu anda da yine dernek yönetimi olarak e, buna benzer şeylerin yapılabileceğini bilhassa Filistin ve Gazze için e, yerine getirilmesinin daha uygun olacağını, etrafımızdaki insanları da duyarlı hale getirme anlamında iyi bir e, eylem olabileceğini düşünüyorum.
İçeriden bakıyorum çünkü.
Evet, e, teşekkür ediyoruz. Bu arada e, yorumlar e, geliyor. Ekrana da yorumları biz taşıdık. E, bizleri izleyen Harun Yüksel, kıymetli abimiz e, Romanya'dan hayırlı akşamlar diliyor. E, buradan Romanya'ya Harun Yüksel abimize selamlarımızı iletiyoruz. Mehmet Yücel gene selam vermiş. Selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Evet, soru sormak isteyen izleyicilerimiz olursa e, yazdıkları takdirde biz onları ekranlara da getirmiş oluyoruz. Ekranlara taşımış oluyoruz. E, yorumlarınızı bekliyoruz. Onu ifade edelim. E, öncelikle yorumlar ekranlara taşıyoruz, getiriyoruz. Bunu bir kez daha belirtelim. Şimdi e, Kamber ezan okunuyor, yatsı ezan okunuyor. Haliyle Sayın Yücel caminin dibinde midir? Bilmiyorum. E, caminin içinde e, ses geliyor.
Ben caminin dibindeyim.
Hüseyin Yurdakul, siz mi?
Evet, cami,
Ben caminin dibindeyim.
cami yakın bize, oranın sesi, caminin müezzinin sesi geliyor olabilir.
Ben de caminin yanındayım.
Yani
E, dolayısıyla e, herkes e, <laughs> caminin yanında olunca ezandan maşallah e, sesi iyi geliyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah diyoruz.
yani Sayın Yücel'in açtığı caminin dibinde mi olması lazım?
Evet, e, ben e, Kamber Kamber hiç boş durmuyor.
Yaşça bizden büyük ya.
E, ekranlara e, reji tarafından bir görüntü daha geldi. Bu soruyu da e, Sayın Yurdakul'a e, elbette sormak istiyoruz. E, bir yandan ezan-ı Muhammedi okunuyor.
Buyurun.
Bir yandan da bizi ekranlara e, bir görüntü daha getirdik. Kendisinin bu konuda yorumlamasını bekliyorum. Sayın Yurdakul,
Buyurun.
ekranlara getirdiğim görüntüyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum.
Hangisi?
Sen bana şu de ben oradan giriş yapayım.
Ha, ekranı izlemiyorsunuz değil mi? Göremiyorsunuz.
Haşırtı yapmasın diye sen dedin ya. Ben de kapattım.
Sessize alırsan haşırtı yapmaz. Sessiz alırsan.
Ee, evet, Sultanbeyli'de e, yönetimi biz genç bir kadro olarak e, arkadaşlarla dedik ki şey yapalım. Bu Sultanbeyli halkını bir araya nasıl getiririz, nasıl toplarız? Kaynaşma olsun babında e, sabah kahvaltısı programı düzenlemiştik. Bizim çok etkinliklerimiz, programımız olduğu için e, hepsini ben resimlerini atmadım. E, çünkü anlatmaya başlasa sabah başlasa, akşam ya akşam başlasa sabaha kadar sürer bu. Ondan sonra e, dedik ki biz bir kahvaltı programı düzenleyelim. Ondan sonra kahvaltı programı düzenledik. Mesela o zaman kahvaltımıza e, belki çok kalabalık olmayabilir ama e, insanlara bir değişiklik olsun dedik. Herkes evinde zaten kahvaltı yapıyor. E, burada bizim sosyal tesislerimiz var. E, orada yüz yirmi kişiyi topladık. Ondan sonra yüz yirmi kişiyle yoğun bir katılımla çoluk çocuk güzel bir kahvaltı oldu. Çok da güzel geçti. İnsanlardan verim aldık yani. Ee, çok da güzel bir kahvaltı. Sabah programı oldu işte. Millet, milleti sabahın saat normalde pazar günleri on ikiye kadar yatan bir insanlar o gün bakın saat dokuzda, dokuz buçukta kahvaltıya iştirak ettiler ve çok e, yoğun ve herkes memnun oldu yani. Bizim de hoşumuza gitti. Yönetim arkadaşlar hoşuna gitti. Ee, dediler keşke böyle bazen e, yapsanız da millet kaynasa, hatta biz e, kendi kendi kaynaklarımızla, yani kaynak dersek doğru kaynağımız olmadığı halde bizim çünkü gelirimiz yok. Sultanbeyli olarak bir e, ufak tefek aidat da olsa bundan da dedik bu bunu karşılamayacağı için biz dedik e, böyle millet hatta dedi biz de yardımcı olalım. Biz de böyle yapın devamlı. Gerekirse sponsor bulalım. Güzel geçsin dedi ve kahvaltıya iştirak ettik. Mesela şimdi program e, bir tane derneğimizde mesela o da resimde ekranda gözüküyor, gördünüz mü?
Şimdi ben e, ekranlara Kamber e, hiç boş durmuyor.
O
Habire resim gönderiyor ekranlara. E, reji tarafından.
E, Tamam.
E, siz e, diğer telefonun sesini kısıp orada elinize de alsanız haşır huşur ses yapmaz. Siz o diğer tarafın sesini açtığınız için sesler parazit yapıyor, birbirine karışıyordu.
Tamam, şimdi kıstık oldu mu? Şu anda.
Tabii kıstınız, şu an ses gelmiyor kıstığınız için sadece görüntüleri görebilirsiniz.
Tamam, doğru. İşte bazı şeyleri heyecanımızı mağdur görüyor işte. Kusura bakmayın, o derneğimizdeki e, dedik e, o zaman işte dernekte yemek verdik. O da farkındaysanız o da çok güzel bir katılım oldu. Normalde bizim Sultanbeyli'de o zaman yüz beş tane üyemiz vardı. O gün çoluk, çocuk, cümbür cemaat, tabii şimdi onların hepsi büyüdü, hepsi birer birey oldular. Şu anda mesela bizim Sultanbeyli'de yüz seksen tane üyemiz var. E, o anda mesela yüz altmış kişiyi biz oraya e, toplayabildik, çağırabildik. O da güzel günlerden bir günlerdi. Ya yönetim güzel olursa, yönetim hareketli olursa, başkan da hareketli olur, işler de hareketli olur. Hareketin olduğu yerde hareket olur yani. Güzel işler olur. Şöyle baktığınız zaman e, millet şimdi evine iki kişi toplayıp ağırlayamıyor. Ama derneğin böyle katkısı, böyle programlar olduğu zaman e, güzel işler çıkıyor ortaya, piyasaya gözüküyor yani. Durum bu.
Evet.